Ben kitap okumayı çok severim. Bir kitaplığım ve pek çok kitabım var. Uzay kitaplarım şurada, dinozor kitaplarım burada, hikaye kitaplarım da orada. Kitaplığımın en güzel yerinde ise çok çok özel bir kitap durur. Kur'an'ı Kerim. Henüz okuyamasam da içinde neler var bilirim. Annem ve babam anlatır, ben dinlerim. Kur'an'da arılar, develer, filler ve inekler var. Dağlar, dereler, denizler ve gemiler var. Güzel sözler, mutlu eden davranışlar, muhteşem iyilikler var. Bir de dünyadaki en özel hikayeler. Ben hikayeleri çok severim. Mesela babam bana Yusuf Peygamber'i anlattı. Çok ama çok akıllı, bilgili biriymiş. Babam da hikayesini Kur'an'dan öğrenmiş. Düşünsene, Kur'an'dan. Çok heyecanlı. Ben de Yusuf Peygamber gibi süper akıllı biri olmaya karar verdim. Annem de bana babasıyla birlikte Kabe'yi inşa eden İsmail Peygamber'in hikayesini anlattı. Onun hikayesi de Kur'an'da yazıyormuş. Babasıyla birlikte Kabe'yi inşa etmiş. Düşünsene Kabe'yi. Çok heyecanlı. Ben de karar verdim. Hazreti İsmail Peygamber gibi babamla birlikte süper güzel işler yapmaya. Demiştim ya henüz Kur'an okuyamıyorum diye. Okuyamasam da dinlemeyi çok severim. Oku anne oku diye zıplarım. Sonra bir köşede kulağım Kur'an'da oyunumu sessizce oynarım. Sözleri kulağıma öyle tatlı gelir ki çıt çıkmasın isterim. Hem zaten Kur'an sözleri öyle özeldir ki tüm sesler onu dinlemek için bekler. Babam da arabada Kur'an'dan bildiği sureleri okur. İşte o zaman kulaklarımı kocaman açarım. Duyduklarımın hepsini kaparım. Şimdiden tam 3 tane sure ezberledim. İstersen sonra sana da öğretirim. Annemle babam Kur'an okumayı çok severler. Güzel bir haber aldıklarında, üzüldüklerinde, hastalık zamanlarında, yani her zaman Kur'an okurlar. Babam, Kur'an'ı okumalı ve anlamalıyız. Kur'an bizim hayatımız, o bizim canımız der. Annemle babam Kur'an okuduktan sonra uzun uzun sohbet eder. Onlar Allah'ın sözlerini iyice anlamak için konuşurken benim kalbim pıt pıt eder. Ben de biraz büyüdüğümde onu okumayı öğreneceğim. Ama şimdilik onu dinliyor, sarılıp öpüyorum. Seni çok seviyorum. Benim büyük kitabım, canım Kur'an'ım.